Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer kendinize sabun büyüsü yani ölüm büyüsü yapıldığını düşünüyorsanız, sürekli hasta oluyorsanız bu hazırladığımız kağıdı bir suyun içine koyun ve bir gün bekletin. O bir gün sonunda eğer ki bu kağıdın üzerindeki yazılar duruyorsa, pardon yanlış söyledim. Eğer ki bu yazıların hepsi kaybolmuşsa o zaman üzerinizde ölüm büyüsü vardır demektir. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde konuşabiliriz bu konu hakkında herkesle. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Kilolarımızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemimiz var. Bu işlem fazla kilolarımızı uzaklaştırmak için, yani metabolizmamızı hızlandırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alın. İsminizi, adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısı olarak alın ve yanınızda taşıyın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.